Elinden çıkmış hiçbir sanat eseri günümüze ulaşmamıştı. Buydu bizi heyecanlandıran. Ama bu heyecanımıza başka heyecanlar katan bir şey daha vardı. O da şuydu. Antik yazarların bize söylediğinin, daha doğrusu bize söylediğini yalanlayabilecek bir arkeolojik belgeye sahip oluyorduk. Çünkü antik yazarların hemen hepsi bu ünlü duvar ressamının Rodoslu olduğundan söz ederler. Oysa sanatçıya ait, çünkü kendi postamentinin anlacı üzerindeki epigramdan biz şunu okuyoruz. Protogenes kendisi için, anne babası için ve sevdiği arkadaşları için bu anıtı tüm tanrılara armağan olarak sunmuştur. Epigram çok heyecan verici, annesine ait epigramda. Çok duygusal. Hatırlayabilirsem söylemek isterim. Buradan geçen genç kız dizi üzerine çöksün ve tıpkı burada olduğu gibi sevdiğinin ağzına göğsünü sunsun. Protogenes, Melantos kızı Euantis'in oğlu Protogenes annesini bu taşla ölümsüzleştirdi. Yani bu epigramda duygu adına ne varsa her şeyi bulabilirsiniz. O nedenle ben bu Eksedra'yı çok özel misafirlerimize anlatırken duygulanıyorum ve de <laughs> gözlerimden yaşlar bile iniyor diyebilirim. Yani anne ile oğul arasındaki o sıcak sıcak ilişkiyi burada bulabilirsiniz. Çocukların anneler tarafından ihmal edilmemesi gerektiğini bu epigramdan çıkarabilirsiniz.
Arkeolojik bilgilerin yanı sıra tabii, çünkü ilk kez biz bu epigramla Protogenes'in annesinin kim olduğunu bilebiliyoruz, dedesinin kim olduğunu bilebiliyoruz. Ama söylediğim gibi bunun yanında ders alabileceğimiz, bugün bile ders alabileceğimiz bu dörtlükler de var Eksedra üzerinde. Bunu anlatırken daha çok arkeolojik yanını değil de bu felsefi yanını anlatırken çok duygulanıyorum. Ve de duygulanmış olmamdan da keyif alıyorum. Bu benim içimden geliyor anlatırken. Duyduğumun yüzüme yansımış olması gerçekten de bana keyif veriyor ve haz veriyor. Şimdi işte bu Eksedra'dan biz artık biliyoruz. İlk kez bir kere Protogenes'e ait bir arkeolojik belge ortaya çıkıyordu. Ve çıkan bu belgeyle ilk kez bir gerçeği ortaya koyabiliyorduk. Neydi o gerçek? Antik yazarların anlattığı gibi kendi döneminin dünyaca ünlü duvar ressamı, ünlü Protogenes artık Rodoslu değildi. O Protogenes, Kanosların zamanında gurur duydukları, kendilerinden biri olması açısından gurur duydukları, bizim de yaklaşık 2500 yıl sonra orada araştırma yapan bizlerin de gurur duyduğu Protogenes Kanosluydu. Protogenes bizim elimize geçmedi ama ayak izlerinden belli ki bunun üzerinde duran heykeller bronz heykellerdi. Ve o bronz heykelleri de Protogenes'in kendisinin dökmüş olmuş olması çok büyük bir olasılık.
Roma Hamamı. Roma Hamamı, güneybatı-kuzeybatı doğrultusunda ve aynı aks üzerinde Palaestra ve Terme adında iki büyük kompleks olarak tasarlanmıştır. Palaestra kompleksini bugün sadece temelleri korunmuş olarak görebiliyoruz.
Buradan hamam bölümüne dört kapıyla girilmektedir. Hamam, diğer Roma hamamlarında da rastlanan özelliğiyle sıcaklık bölümü olan kaldarium, kaldaryumun hemen yanında terleme odası lakonium, ılıklık bölümü, tepidarium ve genellikle havuzun bulunduğu frigidarium yani soğukluk bölümlerinden oluşmakta.
Roma çağı boyunca Kaunos gerçekten de çok önemli. Roma dönemi içinde çok önemli. Bunun belgeleri var. Mesela hamam binası bir imparatorluğun gücü, önün göstergesi olabilecek boyutta Hadrian dönemi olmalı.
Kaunos'ta bulunan Roma hamamı, İmparatorluk dönemi hamam binaları içinde en iyi korunmuş olanlardan biridir. Binanın restorasyon sonrası ören yeri müzesi olarak kullanılması planlanmaktadır. Kubbeli Bazilika. Kilise topografyası göz önüne alındığında kentin en önemli noktası olan Roma hamamıyla tiyatro arasına inşa edilmiş. Kilisenin bu noktada inşa edilmesinin en önemli nedeni burada İsa'dan önce 4. yüzyılda bir kutsal alan bulunmasıdır. Türünün Anadolu'daki en eski ve en iyi korunmuş örneklerinden biri olan kilisenin yapımında kireç taşı bloklar kullanılmış. Bunların büyük olasılıkla yakınındaki tiyatroya ait oldukları sanılmakta. Bugün korunmuş olan kalıntılar bize binanın planı hakkında bilgi veriyor. Yaklaşık kare formatındaki kilise, üç nefli, kubbeli bir bazilikadır. Kilisenin ilk inşa dönemi 6. yüzyılın ortaları ve 7. yüzyılın başları olarak belirlenmiştir. Ancak bugün hamam binası içinde muhafaza edilen bir başlığa göre bu tarihin 5. yüzyılın sonları olabileceği sonucu ortaya çıkmaktadır. Kaya mezarları. Kenti gerek deniz ve gerekse karayoluyla ziyaret edenleri karşılayan ve onlara merhaba diyen seyirlik kaya mezarları, Kaunos'taki mezar tipleri içinde şüphesiz en önemlisidir. Bir nedenle bitirilmemiş olan bu en büyük mezarla birlikte izleyenleri büyüleyen altılı grup, bin yıllar öncesinden günümüze kadarki yaşamın ulaşılıp dokunulamayan dilsiz şahitleri gibi bakmaktadırlar.
Kaunos'un görkemli kaya mezarları bize burada birazcık ipucu veriyor diye düşünmek lazım. O da nedir? Kaunos'un kaya mezarları herkesin fark ettiği gibi farklı bir cephe mimarisi verir. Bu farklı cephe mimarisi nedir? Bir Helen Tapınağı'nın cephesi görünümündedir Kaunos kaya mezarı, o görkemli kaya mezarları. Yani bilinen Likya kaya mezarlarından farklıdır. Bu farklılık Kaunos'un en azından sınırlarını kabaca da olsa hinterlandının sınırlarını belirlememizde yardımcı oluyor.
167 mezar yapısı bulunan Kaunos kaya mezarları arasında kuşkusuz en önemli olanları bu altılı gruptur. Dor tarzındaki bir tek örneğin dışında diğerlerinin cephe mimarisi iyon düzeniyle işlenmiştir.
Kaya mezarlarının üzerinde yer aldığı bloğun 50 santim kadar oturmuş olması yine bir deprem sonucu ama bunda biraz galiba biz şanslıyız. Çünkü eğer o oturma olmamış olsaydı bugün kaya mezarlarının arkasından geçen aktif üçlü bir fay hattının etkisinde her zaman kalacaktı. Şimdi o oturmayla aktif fay hattının yaratacağı tahribattan kendini kurtarmış oluyor. Biraz o bakımdan şanslıyız gibi görünüyor.
Akropolis'in batı yamacına oturtulmuş olan tiyatro, Anadolu'da bulunan Helen dönemi tiyatroları içinde günümüze gelebilmiş en sağlam örnektir. Kavea'ya çıkan merdivenler ve sahne binası kısmen yıkılmış durumda olan tiyatronun oturma sıralarının blokları ise yer yer yerinden oynamış durumdadır. İnşasında kireç taşı blokların kullanıldığı Kaunos Tiyatrosu, plan olarak Helen tiyatrolarının geleneğini sürdürmektedir.
Dairesel olarak yükselen tiyatron, yarım daireden büyük analemma tarafından desteklenir. Dikdörtgen bloklarla örtülü analemma ile son oturma sıraları arasında kalan bölüm kırma taşlarla doldurulmuştur.
Akşam oldu ve Orkestra Akademik Başkent az sonra bu büyülü ortamda birbirinden güzel eserler seslendirecek. Konuklar tiyatroya girerken Helenistik dönemdeki gibi tiyatro biletlerini, yani bu küçük figürleri alarak yerlerine geçiyorlar. Kaunos Arkeolojik Kazıları Başkent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cengiz Işık tarafından sürdürülüyor. Ve bugün gerçekten çok önemli kişileri ağırlıyor Kaunos Tiyatrosu. Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Haberal, Muğla Valisi Temel Koçaklar, komşu illerin valileri, parlamento üyeleri, öğretim üyeleri ve pek çok müziksever Kaunos'un bugünkü konukları ve 5000 kişilik tiyatro hemen hemen dolu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak görevimiz bize emanet edilen bu ülkeyi korumaktır.
Devletimizin kurucusu Yüce Önder Atatürk'ümüzün doğumunun 125. Yıl dönümü münasebetiyle Orkestra Akademik Başkent'i bugün Kaunos'ta, Antik Tiyatro'da hep birlikte misafir ediyoruz.
Antik çağ tiyatrolarının döner sahnesi Periaktos. Bugünkü döner sahnenin sistemlerinin prototipi olan bu Periaktos, binlerce yıl sonrasında bugün yeniden nefes alacak ve bir kez daha hayat bulacaktır. Bu defa ama Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzle.
2 metre çapında bir taş halka. Bu taş halkanın ortasında üzerinde zıvana deniyor olan bir altlık. İşte bizim ele geçirdiğimiz mimari döşem bu tarif ettiğim. Bu mimari döşem üzerinde zamanında dönebilen sahnenin tasarımını çıkardık ve onu ahşaba uyguladık ve onu yani yine büyük bir belki tesadüf olarak düşünülebilir ama ben bunu tesadüf olarak almak istemiyorum. Böyle bir döner sahne sistemini deneysel arkeoloji olarak hayata geçireceğimiz yılın Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün 125. doğum yılı kutlamalarına denk gelmiş olması tesadüf olamaz diye düşünüyorum.
Gelin birlikte izleyelim bu güzel konseri ve hafızalarımızda hep böyle kalsın Kaunos.